Al sana Galatasaray'ın Fenerbahçe karşısındaki 11'i. Kadıköy'deki 11'i. Kalede Uğurcan, savunmanın sağında Singo, sol tarafta Jakobs, stoperde Bardakçı ve Davinson Sanchez. Davinson Sanchez ve Bardakçı. Ön taraf Torreira, Lemina, İlkay. Sağ tarafta Sané, sol tarafta Barış, İleride Mauro Icardi. Abdülkerim Bardakçı sakat mı? Lemina'yı çek geriye. Gabriel Sara, Torreira, İlkay. Ha? Nasıl olacak? Lemina stoperde çok güzel oynamıyor mu? Oynuyor. Al sana Fenerbahçe maçının 11'i. Ne eksik? Şalay yedek kulübesinde hamle oyuncusu. Herkes soruyor, Fenerbahçe Galatasaray derbisinin favorisi kim? Fenerbahçe. Kadıköy, Tedesco, inanmış bir teknik adam, inanmış bir oyuncu topluluğu, inanmış taraftarlar. Almanya'ya röportaj vermiş. Benim işim sadece Fenerbahçe falan diye. Tedesco acayip bir teknik direktör. Fenerbahçe acayip bir ivme yakaladı. Derbinin favorisi Fenerbahçe'dir. Ben %55 Fenerbahçe diyorum, %45 Galatasaray diyorum. Siz de yazın aşağıya.